Merhaba arkadaşlar, bugün size çok önemli bir konu olan ve çokça da merak edilen funnel nedir ondan bahsedeceğim. Funnel kuruyorum serisinin birinci ve ikinci videosunu eğer izlemediysen bak onları izle, ondan sonra buraya gel. Neydi? İyi müteahhit, kötü müteahhit ve değer merdivenleri. Bu ikisi bu olayın temeli. Onları izle, öyle gel, tamam mı? Hadi başlayalım. Funnel bir müşteriyi arzu ettiğiniz basamaklardan adım adım ileriye taşıyarak maksimum kar elde edebileceğiniz bir akış oluşturmaktır. Geçen hafta bir işletme sahibi beni aradı. Bana dedi ki Hasan Bey, trafiğimiz düştü. Dönüşüm oranlarımız azaldı. Karlılığımız artık yok denecek kadar az. Ne yapabiliriz diye sordu. Şöyle bir inceledikten sonra yapılarını, sattıkları ürünü, satmak için ne gibi stratejiler geliştirdiklerini gördüğüm en büyük problem, zaten çoğunlukla bütün firmalarda olan problem akış problemi arkadaşlar. İşte bu noktada öncelikle bizim ürün veya hizmet satmak istediğimiz kişiler kim? Biz bu kişileri nerede bulabiliriz? Bunların arzu ettikleri, onları cezbedecek teklifimiz ne? Ve en önemlisi de onlar ne istiyorlar? Sonuç olarak onlara ne vereceğiz? Bunları detaylı bir şekilde çıkartmanız lazım. Çıkarttıktan sonra dişçi örneğinde anlattığım gibi ürün veya hizmetlerinizi bir değer merdivenine yerleştirmelisiniz. Bu sayede değer merdiveniniz ve funnel arasında bir köprü oluşturup yüksek karlılıklar elde edebilirsiniz. Şöyle bir toparlayacak olursak funnel temelde iki mantık üzerine kurulur. Birincisi her seviyedeki müşteriye onun karşılayabileceği bir teklif oluşturmak. İkincisi ise bizim ürün ya da hizmetlerimizi alacak ideal kitleyi bulurken karlı ve kazançlı bir sistem kurmak. Bu bölümde size değer merdiveniyle funnel arasında nasıl bir köprü kurabileceğinizi anlattım. Unutmayın, bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Kendinize iyi bakın.